Evet, yirmi beşinci sorumuz. Özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli üç farklı sıvı aynı sıcaklıkta aynı sabit eğimle boş olan özdeş kaplarına ayrı ayrı dökülüyor. Biriken sıvıların hacimleriyle ilgili aşağıda gösteriliyor demiş. Buna bakacak olursak eğer viskozite, yine tekrar bir viskozite sorusu, en çok hangisi dökülmüş dersem su dökülmüştür. En az da gliserin dökülmüştür. O zaman şöyle yazabilirim ben. Viskozitesi büyük olan gliserindir. Çünkü akmaya karşı direnç göstermiş. Sonra alkol, sonra da sudur. Aynen yine moleküler arası çekim kuvveti de gliserin, alkol, sudur. Bakıyorum, etil alkolün viskozitesi sudan büyüktür demiş. Doğru bir. Maçkı ya da moleküler arası çekim kuvveti en güçlü olan gliserin olmalıydı. Ama su demiş, yanlış. Akmaya karşı en fazla direnç gösteren sıvı gliserindir. Doğru. O zaman cevabımız bir üç olan Ceyhan şıkkı olacak. Evet, iki bin yirmi ikide gelmiş. yirmi altıncı sorumuza geçelim hemen. yirmi altıncı sorumuz yine etanolle ilgili bir soru. Hangisi doğrudur demiş. Açık bir kapta her sıcaklıkta etanol buharlaşır demiş. Evet, sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır ama bazı öğrenciler yüz derecede buharlaşır gibi yorum yapıyorlar. Kışın dışarıya astığımız çamaşırlarımız kuruduğu için yüz dereceye ihtiyacımız yok. Aynı koşullarda farklı yüzey alanına sahip eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır demiş. Eğer yüzey ne kadar büyükse buharlaşma hızı o kadar fazladır. Yanlış. Etanolün denge buhar basıncı kabın hacmine bağlıdır demiş. Kabın hacmine bağlı değildir. Biraz önce zaten anlattım. O yüzden doğru cevabım yalnız bir geldi. Şimdi gazlarla ilgili değişik bir soru. Biraz matematik de ölçüyor. Kapalı bir kapta eksi altmış derecede katı halde bulunan saf bir civa bir atmosferde yavaş yavaş ısıtılıyor. Baktım doğrudur ve parantez içinde erime noktasını vermiş, kaynama noktasını vermiş. Biz bunu, bu tür soruları çözmenin en güzel yolu bir grafik çizmektir. Çünkü genelde öğrenciler bu grafiği küçüklüğünden beri yapmışlardır. Şimdi devam ediyorum. Biz eksi altmış ile başlamışız. Erime noktası ise eksi otuz dokuzmuş burası. Kaynama noktası ise üç yüz elli yediymiş.
Şurası diyelim. O zaman kaynama noktası böyle ve yukarı doğru artıyor. Hemen buraya katı. Fizikte de görüyoruz bunu. Burası katı artı sıvı. Burası sıvı. Burada sıvı artı gaz ve gaz olduğunu düşün. Bu da sıfır noktası. Artık bundan sonra yorum yapmak daha kolay. Sayı doğrusu olarak düşüneceğiz. Eksi elli, <clears throat> eksi elli santigrat derecede madde katı halde bulunur demiş. Eksi elli otuz dokuzun daha altında, yani şurada bir yerde eksi elli. Dolayısıyla katı halde bulunur. Doğru cevap. iki. Eksi otuz santigrat derece. Eksi otuz santigrat derece ise şurada bir yerde. Katı sıvı halde bulunur demiş. Ama katı sıvı olan eksi otuz dokuzdu. Bizde eksi otuz dediği için bu yanlış geldi. üç yüz altmış derecede, yani üç yüz altmış derecede kaynamış bu. Gaz halinde burada. Madde sıvı gaz halinde bir arada bulunur demiş. Ee, sıvı ve gaz halinde üç yüz altmış derecede ama erime kaynama noktası üç yüz elli yedi idi. Madde yalnızca gaz halinde olmalı. O yüzden doğru cevabımız Adana. Geldik kimyanın temel kanunlarına. Yukarıdakilerden hangileri Dalton atom kuramıyla açıklanabilir demiş. Tamamen bilgi. Dalton kimyaya en büyük katkılarından veren bir katkılarından, e, katkı veren bilim adamıdır. Kütlenin korunumu, sabit oranlar, katlı oranlar hepsiyle ilgili bir bilgi vermiştir bize. O yüzden doğru cevabımız Edirne. <clears throat> Geldim. Bir katlı oranlar yasasına uyar diye sormuş. X, Y ve Z vermiş bize. Kütleler, kükürdün kütlesi ve oksijenin kütlesi. Buna göre hangileri katlı oranlar yasasına uyar? Buradaki püf nokta, katlı oran hiçbir zaman bir olamaz. Bunu bilecek öğrenci. iki bin yirmi ikinin sınav sorusu. Şimdi bakıyorum. Kükürdü oksijene oranlayacak olsam X'te, şöyle daha belirgin olsun. Kükürdü oksijene oranlayacak olursam on altı bölü yirmi dört gram demiş. Y'ye bakıyorum. Kükürt bölü oksijen altmış dört bölü altmış dört. Z'ye bakıyorum. otuz iki bölü kırk sekiz.
Yine kükürt bölü oksijen. Evet. Şimdi şu şunun iki katı gibi. Farkında mıyız? Yani ben bunu iki ile çarpacak olsaydım burası otuz iki, burası da kırk sekiz olurdu. Yani X ve Z arasında bir katlı oran yok. Buna göre X ve Z'nin arasında, yani ikiyi direkt elemiş oldum ben burada. X ve Y arasında bir katlı oran var mı bakalım. Yani otuz iki, altmış dört, altmış dört, bu şu ikisi, yani oksijenlerin sayıları farklı olduğu için evet katlı oran bulabilirim. Y ve Z arasında da aynı mantıkla bir katlı oran bulabilirim. Çünkü iki ile de çarpsam aynı şeyi bulamam burada. O yüzden doğru cevabım bir ve üç olan Ceyhan şıkkı olacak.